Ki artık
Demek ki delilerin şey etmesinde bir, bir şey var yani. Değil mi?
abicim biz şey yaptıkça daha çok zevk alıyoruz, tamam mı? Sen ne kadar biz kötü de konuşsak her seferinde o bok yemeye devam ederiz, merak etme.
Diyorsun. Evet arkadaşlar. Geçen sene de burada bir e, böyle küçük bir konuşma yapmıştık.
Mükemmel bir yerdeyiz ya.
Aynen aynen.
Bu kadar böyle bir yerde olacağımızı beklemiyordum yani.
Sabahın saat altısındayız. Erol gidiyor. E, düşünün artık neler yapıyoruz.
Evet biz gidiyoruz.
Evet.
Serkan da burada kardeşim.
Günaydın kardeşim.
İstanbul'dan kalk sen buralara kadar gel.
Dıt yok değil mi?
Yo yo problem yok.
Dedim siktir amına koyayım, ne işimiz var?
Lan dur dur. <laughs> Tamam görüşürüz. Ben şöyle bir şey değil mi?
Eski bir
İyice evet. Daha hiç kimse kaçamaz yani ondan.
Hayrettin abi afiyet olsun. Kürşat afiyet olsun.
Arabanın üstüne koydular gidiyorlar bak öyle. Balon şiş. Balon şiş arabanın üstüne gidiyorlar şu anda.
Demek tamam işte yakıt az yaksın diye <laughs> dostlar öyle diyor.
Yolcular da onunla gidiyor. Çözdüm. Sepetin içinde devam.
Aha.
Ulan bunlar hiç kafamıza inmiyor. Hayrettin abi çok rahatsa.
Hayrettin abi kapıyı bir kapat bakalım. Sıkıntı var mı? Ama sen eski lantçısın.
Sıkıntı yok. Şimdi öbür taraf dardı. Burası biraz daha geniş.
He.
Daha rahat ama vites, vites ters.
Öbür taraf daha da bu taraf daha geniş.
Abi şimdi bir, bir metre kadar öne git. El freni hemen ayağının yanında. Öbür ayağının abi.
Al, al, alışkanlık yapmasın abi.
Abi hemen ayağının yanında. Heh.
E, alışkanlık yapmasın sonra iki bin iki tane sıfır alıyor.
Beşe taktın.
Nereye taktı?
Niye tak?
Nereye taktı?
Belki burada bir <laughs> şey Osman'mış.
Yok canım.
Acemi Osman çıktı.
İttir karşıya. Heh. Süper, tamam yeter artık. Yeter, gel, nereye gidiyorsun? <laughs> Fikir alayım.
Araba çok rahat aslında ya. Çok güzel.
Kullanımı güzel, güzel değil mi?
Güzel.
Bizim lantlara benzemiyor.
Daha düzgün, daha toplu.
Evet.
Yani daha motor falan da üç bin herhalde bunlar. üç bin T D i'de.
üç bin T D i'dir.
Biraz vites soldan ters ama yani alışılır herhalde.
Alışılır alışılır.
Trafikte nasıl kullanılır bilmiyorum ama sağlam ama yapmak lazım.
Ya bizim bizim trafikte zor tabii.
Ne alışılır? Yani biz Vitesler solda kalıyor yani.
Abi biz hep sağdan kurcalamaya alışmıştık.
Evet, bunu soldan kurcalamak biraz şey oluyor böyle.
Yani sol elle çalışmak biraz vites vites.
Sağ elle atma sizin böyle değil.
Ay, ayarı tutturamıyorsun.
Sen soldan direksiyonlu araba kullandın mı hiç?
Çok.
Güzeldi, sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok. Ben sağ sol fark etmez.
Helal.
Aslında ortaya koyacaksın, olayı bitireceksin arkadaş. Ne öyle sağ sol.
Alo. Osman abim ben, nasılsın? Alo. İyiyim. Amcayla sohbet edeyim yanında dur da. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın amca?
Teşekkürler.
Köye şu yoldan aşağı mı ineceğiz?
Köye mi gideceksiniz?
Şeye gideceğiz, o kasabaya, Çamardın'a.
Çamardı.
Şuradan gideceğim ileride zaten asfalta düştüm. Sağa döndüm ileri, ileri sağa döneceğim.
Kanalın yanı mı aşağı mı ineceğiz?
Aşağı kanalın yanından köye çıkar. Şu aşağıkini takip et.
Tamam. Tamam, sağ olasın amca.
Bir şey değil efendim.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Bir asıldı var ya. Sıçtık yani. O duman içinden geldi bir asıldı şeye.
Havalı.
Hmm diye. Yani kalbimiz ağzımızdan çıkacaktı yani.
Yeni oldu.
Genelde başka bir şey diyorlar, o kalp değil ama neyse.
Sen çekim yapıyorsun o yüzden şekerim.
Çek. Tabii ki çekiyorum.
<laughs>
Osman. Osman.
Abi son üç gündür görüşemiyoruz. Yarışa ısındınız ha şaka maka. Geç ısın. Seneye inşallah. Mehmet abi neşelen artık ya. Böyle hüzünlü görmek hoş olmuyor.
Ya üzülüyorum, hiçbir işi düzgün yapamıyorum ya hayatta ya. Vallahi ona üzülüyorum ya.
Mehmet bu sene çok temizsiniz ya yüzünüz. Acayip temizsiniz abi. Nasıl oldu?
Şimdi finişte gör kamyonun arkasından gittikten sonra biz. Daha önce önümüzde adam olmuyordu yakaladığımızda. O yok bakımdan temizdik.
Geçen sene abi.
Bu, bu, bu yarıştan bahsediyorum.
Geçen sene biz sizi etabın içinde bir çektik ya.